Tansiyonu çıkartan şekerdir.
Profesör Doktor Canan Karatay meclise de el attı. Milletvekillerine tatlı tansiyonu yükseltir diyerek uyarıda bulundu. Meclisteki yüksek tansiyondan çıkan kavgaların önüne geçmek için yenilmemesi gerekenleri tek tek sıraladı.
Şeker tansiyonu yükseltir ve insülin tansiyonu yükseltir. Bu bilimsel olarak gösterilmiştir. Kitaplarımda da anlatıyorum. Onun için bir zahmet restorandan tatlıları kaldıralım.
Vekiller uyar mı uymaz mı bilinmez ama kısıtlama sadece tatlıyla sınırlı değil.
Ekmek şekerdir. Ekmek yediğiniz sürece tansiyonunuz düşmez. Şeker yemesinler, şekerli su içmesinler, gazlı içecekleri, şekerli suları, kolaları içmesinler, bal pekmez yemesinler. Bakın nasıl dinç gibi olurlar, turp gibi olurlar. Bizi de iyi temsil ederler.
Canan Karatay, kırmızı et zararlı diyenlere de çıkıştı.
Kırmızı et hakikaten ben senelerdir söylüyorum, dilimde tüy bitti, faydalıdır. Hangi kırmızı et dememiz lazım? Hangi kırmızı et kanserojendir? İşlenmiş kırmızı et kanserojendir. Doğal beslenen hiçbir hayvanın eti de yağı da zararlı değildir. Bizim vücudumuzun temel gıdası hayvansal protein ve hayvansal yağlardır.
Bir de soğuk kış günlerinde hasta olmamanın formülünü de açıkladı.
Hastalanmamak için ne yapalım? Hastalanmamak için bol bol paça yiyin kardeşim. Paça kadar kuvvetli bir besin olamaz, paça çorbası kadar. Çocuklara bunu alıştırın. İşkembe çorbası kadar sağlıklı bir besin olamaz.
Karatay vekilleri uyardı. Göbekler eriyecek dedi. Sağlıklı beslenme kararı bundan sonra vekillerin inisiyatifinde.
Evet, teşekkür ederim.